Operasyon işlemi olamayacağı için Çukurova Üniversitesi'ne gittim. Çukurova Üniversitesi'nin şeyde ortopedi doktorları daha uzman olduğu için ona göre karar kılıp ayağımı ampute ettiler. Kesilmeden önce iki kere durduruldu. Ani bir ailemin kararıyla ayağım kesildi, kesilmeseydi 12 saat içerisinde ölüyordu.
O ayağında bağlı kalp krizi geçirdi.
Aynen. Ama Rabbim bir daha yaşatmasın.
Kardeşin neden komada peki senin şu anda?
O biraz çok darbe aldı sanırsam. Ayağından, göğüs kafesinden. Nefesinde zorluklar çektiğini söylüyordu. Daha öncesinde de bir ay önce sallanmıştım. Ben de bu onun gibi gelip geçici zannettim. Çünkü kendimi çok gardına almadım. Yoksa biz annemin deprem bölgesindeyken annemgilin odasına toplanıp kendimizi yaşam üçgeni oluşturuyorduk. Buna fırsat verilmedi. İlki 7.6, ikincisinde zaten kapıya kadar gidiyordum. Çevirip beni tekrardan duvara vuruyordu. Ben hiçbir zaman kapıya elimi uzatamadım. Baktım böyle olmayacak. İşte şeyi kardeşimi üstüme çektim. Onun yorganını, döşeğini üstüme devirdim. En azından bir kiriş kolon düşerse herhangi bir fiziksel hasar almayalım diye. Onu yaparken ben boşa düştüm. Tekrardan aldı cama vurdu, aldı cama vurdu. Sonrasını hatırlamıyorum. Kafamda yarıklar işte kan kanamasından dolayı bir an bilincim gitti. Ondan sonra
Bina yıkıldı mı o an?
Evet, çatır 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 çatırdamaya başladı. Zaten geriye doğru gittiğince ben eyvah dedim. Çünkü 8 katlı bina tek kat olmuştu. Pasta şekilde, paralel şekilde yıkıla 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 yan yattı bina. Biz en üst katta olmamızın avantajından kaynaklı kurtulduk. İşte kardeşimi ben çok seviyordum. Onun zarar görmemesi için işte kolon kiriş düşecekken kardeşimin kafasına düşecekti. Zarar görmemesinde ayağımı uzattım. O da sinir bağlarıma zarar verdiği için ampute edilmek zorunda kaldı. Sevdiklerim, evet, akrabalarım sesini duyar gibi oldum. Acaba dedim rüyada mıyım? Ondan sonra tekrardan Emircan, Emircan diye bağırdıklarında sesimi duyurmaya çalıştım ama enkazdan dolayı demir bloklar olduğu için yankılama çok geç gidiyordu. Nefesim yettiğince bağırmaya çalıştım. O anda tekrardan mideme bir demir blok daha düştü. Zaten son 8 saati mide kanamasından kan kusarak beklemişim orada. Öyle çıkarılmışım. Allah'ıma sığındım. İlk havaya soluduğumda çok şükür bitti dedim. Çıkacağıma inanıyordum. Rabbim çünkü yarattıysa alacağı da vardır. Hiç ben hep bu konuda tevekkül sahibiyim. Hiç şey yapmadım hani. Rabbim verir, Rabbim alır. Bu zamana kadar eğer öldürmediyse çıkış yolumu illaki gösterir dedim. Hep bu umutla bekledim. Direndim acılarıma. Çok şükür Rabbim müfakatını verdi. Çıktım.
Kardeşin
Şu an Adana'da, Seyhan'da, Devlet Hastanesi'nde, yoğun bakımda, komada, stabil. Ne negatif ne pozitif, stabil bir şekilde gidiyor. Herkesin duasını bekliyorum. Hayırlı bir şekilde Oğulcan Yıldırım kardeşim. Aynen.
Sıkıntı yok herhalde.
Sıkıntı yok abi.
Çok şükür ona da.
İşte Onlara ayağında parçalı kırık vardı.
Anne baba burada mı?
Çok şükür dikildi.
Onlar direkt çıktı herhalde. En üst, onlar herhalde sizin kadar.
Onlar yukarıdaydı. Ben buraya geldim. Annemin odasına gidemedim. Dip dibeydi odalarımız. Şöyle yan yana gibi düşün. Kapıdan çıkıp dolanmam lazım. Gitme şansımız olmadı. Sadece kız kardeşim yakın olduğu için oraya o yetişebildi.
Kötü ama. Burada bile bir dakikanın üstünde sürede.